Bu gece yeniden çürüyorum sana dair. Her anı bir paslı bıçak gibi saplanıyor göğsüme. Yatağındaki başka bir nefesin kokusu beynimi kemiriyor, bir sanrı misali uyku. O çoktan bir ceset, rüyalarımızın mezarını kazıyorum her gece. Fotoğrafların çerçevesinde donup kalan zaman, gülüşünün son raddesi, bir yalanın iflası, elini tutuşunun son anısı. Avucumda bir çıva gibi ağır, zehirli ve kayıp giden. Dudaklarımda senin adın bir küf tadı, dilimde son bir beddua gibi. Bu odada zaman öldü sen gideli. Saatin sarkacı soluk almayı unuttu. Tozlar çöktü gülüşüne ait her hatıraya. Bir cesedin kokusu sinmiş duvarlara. Benden geriye senin bıraktığın bile hiç. Dudaklarımdaki son şarkım paslandı. Bir küf tadı bırakıyor her hatırlayışım. Dualarım bile senden şikayetçi artık. Sessizliğinle boğuyorsun beni. Ciğerlerimde son nefesinin haykırışı. Belki de en lanetlisi. Senin için hala bir umut ışığıyım ben. Karanlık bir odada yanıp sönen ve sen o sönüşü izleyen, hiçbir şey hissetmeyen gözler. Hep yanında olacağım, öyle demiştin. Uyku, o çoktan bir ceset. Rüyalarımızın mezarını kazıyorum her gece.